Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video çekiyoruz. Bu arada telefonla değil kamerayla çekim yapacağız. İlk defa. Ee, geçen videosunu attığımız e, vucut ağırlığıyla çalışan delikanlı hesabı. Bugün eli ağrıdığı için ilk e, seti bir tekrar yüz otuz kiloyla üst göğüste incline press'te yapacak. Ee, ne diyorsun? Yapabilecek misin?
Hocam yaparız. Elde de yara var ama sıkıntı yok yani.
Ön, Önce bir yüz otuz deneyeceğiz.
Deneriz.
Sonra eli ağırmazsa yüz kırk yapacağız. Ne diyorsun?
Yaparız bakalım. <laughs> Deneyelim.
Evet, şimdi deneme yapıyoruz. Arkanda durayım mı?
Yok, gerek yok herhalde.
Evet arkadaşlar, kavradı. Göğüse indiriyor net bir şekilde. Bakın. Bas. Evet. yüz otuzu çok rahat yaptı bir tekrar. Eli ağrıdığı için ee, çok fazla yüklenmiyoruz.
yüz kırkta deyince gelsen iyi olur hocam.
Evet, şimdi yüz kırkı deneyeceğiz. Ne dedin kanka?
yüz kırkta deyince gelsen hocam iyi olur.
Aynen, arkada duracağım. Alırken yardım edeceğim. Ne olur ne olmaz hesabı. Ee, seksen kilo delikanlının. Bak arkadaşlar, bir de kaldı ki mesela bu her gün böyle ağırlık çalışmıyor. Haftada bir gün, iki gün, on beş günde bir. Sadece göğüs çalışıyor. Diğerleri hep e, vücut ağırlığıyla yaptığı hareketler. İleriki zamanlarda veya bugün o yaptığı hareketlerin de farklılıklarını size göstereceğiz. Tamam mıdır kanka?
Tamamdır hocam.
Hadi bakayım.
Ben alırım herhalde. Alabilirim.
Evet.
bir, iki, üç. Tamam hocam.
Evet. Bas, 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 bas. Bakın. Hiç de tutmadı. Evet. yüz kırk kiloyu e, çok iyi yaptı. Kaldı ki bak bu e, yaptığı setler de aşağı yukarı onuncu set olacak bugün. Yani sadece mesela bench press yapmadı bugün. Sadece üst göğüste çalıştı. E, on tekrar, on iki tekrar, sekiz, altı derken düşe düşe bu kiloya düştük. Tabii bu kiloyu da yüz kırk kiloyu da e, beş altı tekrar yapamaz. Ama bir tekrar powerliftçiler gibi e, ilk iki, üçüncü sette yapsaydın belki de beş altı set yapabilirdin, değil mi?
Yapardık aynen öyle.
Aynen.
Bakalım.
Ee, evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Daha sonraki, bir de arkadaşın eli ağrıyor bak, göster elini. Ali zoom'la bak. Burada yara var. Anca bu kadar yapabiliyor. Bunu belki de iki üç tekrarda yapabilirdi. Diğer hareketleri de pek gösteremiyoruz. Ee, Veya şöyle söyleyeyim, senin vücut ağırlığından yaptığın hareketler mesela hangileri?
Hocam bir dünya hareket var şimdi. Vücut ağırlığı sınırsız ya. Amutta şınavdır, işte o amutta şınavın başlangıç hareketleridir falan. Hepsini biz teker teker Kadir Hoca'yla bir dahaki videolarda gösteririz, öğretiriz hevesi olana. Sıkıntı yok yani. Ama şöyle bir şey de var. Ee, Kadir Hocam demiş vücut ağırlığı. Vücut ağırlığı tabii her şey ama mesela vücut ağırlığının yetmediği yerler oluyor. Atıyorum göğüs idmanıdır. Mesela atıyorum bisepstir. Bisepsi ömür boyu barfix çek, vücut şey barfix'le çok geliştiremezsin. O yüzden hafiften bunu bütün vücut ağırlığı sporcuları yapıyordur. Hafiften şey yapıyoruz, ağırlık giriyoruz. Mesela bench press'e giriyorum, biseps'e giriyorum ama diğer türlü Ali hocam biliyor zaten beni. Full vücut ağırlığı yani. Her türlü öğretiriz. Hevesi olan hocam.
Aynen arkadaşlar, e, arkadaş söylediği gibi ileriki zamanlarda eli iyileştiği zaman o hareketleri de göstereceğiz. Bizi takipte kalın. Herkese hayırlı günler.